Bandırma'daki açılıştan bahsedeceğim size. Şimdi geçtiğimiz günlerde Erdoğan Bandırma'da bir açılış yaptı. Bu açılışı ilginç bir şekilde Etibor fabrikasının içindeki bir salondan yaptı. Etibor fabrikası Bandırma'da çok büyük bir alandır, büyük bir fabrikadır. Yıllardır var olan işte Boraks fabrikası önemli bir fabrikadır. Erdoğan Bandırma'ya gitti. Bir kere altını çizeyim, uzun bir konvoyla Bandırma'ya girdi ama çok cılız bir halk ilgisi vardı. Toplama kalabalık vardı ama buna rağmen salon dolmamıştı ve sokaklar boştu. Yani ben yıllar önce Bandırma'ya Erdoğan'la gittiğimde parti kurulmadan benim misafirim oldu, evime geldi. O dönemle bugünü karşılaştırdığımda çok ama çok ciddi bir irtifa kaybı söz konusu Erdoğan'ın itibarında ve kredisinde, siyasi kredisinde. Bunu bir kenara koyalım. Erdoğan çok ilginç bir şekilde var olan fabrikanın içine girmedi, fabrikanın yanındaki salondan açılış yaptı. Şimdi normalde şu beklenmez mi? Yani bir fabrikayı açacaksınız, bunu insanlara göstereceksiniz, anlatacaksınız. Beklenen şu, fabrikanın kapısına gidersiniz, kurdeleler kesilir. Biliyorsunuz Erdoğan o kurdeleleri kesip saklıyor, makasları saklıyor. Kesilir, içeriye girilir. İşte denir ki bu değil, bir önceki fotoğraf. İşte denir ki bakın biz çok büyük işler yaptık, fabrikalar açtık, şunu yapacağız, bunu yapacağız. Erdoğan onu yapmadı. İşte şu açıldığı iddia edilen fabrika, bunun yanındaki bir salonda yaptılar açılışı. Ben merak ettim, yani fabrika orada duruyorken niye salonda yapıldı bu açılış? Ve oradaki çalışanlarla, önemli isimlerle görüştüm. Dediler ki <laughs> aslında fabrika şu anda üretim falan yapmıyor. Yani işte Erdoğan burada yaptığı konuşmada dünyanın 10 büyük ekonomisi arasına gireceğiz. İşte bordan çok büyük bir katma değer elde ediyoruz. Eskiden sadece bor olarak satıyorduk. Şimdi bor karbür üretiyoruz. Şu kadar para kazanacağız falan filan dedi. Ve gördüğünüz gibi fabrikanın içine girmedi. Salondan yaptı. Sonra oradakiler dediler ki aslında fabrika daha bitmedi. Üretim yok. İnşaat devam ediyor. Bana dedim bunun kanıtını gönderin. Güzelce resimleri çektiler. Az önce sizin de gördüğünüz gibi fabrikanın resimleri orada ve o inşaatı yapan da bir Çinli firma, göreceksiniz.
İnşaat zaten.
Çince yazılar var. Tabii onunla ilgili çok ciddi spekülasyonlar da var. Bu fabrikanın nasıl ihale edildiği, geri...
Şu konteynerin kenarında Çince görüyoruz değil mi?
Evet. Geri teknoloji falan olduğuna dair ciddi iddialar var. Bunların hepsini seçimden sonra araştıracağız. Yani bu fabrika ile ilgili asit çalındığına dair daha birçok birçok iddialar var. Şimdi onların üzerinde durmuyorum ama seçimden sonra 15 Mayıs sabahı iktidarı aldığımızda ilk üzerine gideceğim konulardan bir tanesi. Çok ciddi spekülasyonlardan bahsediliyor. Şimdi fabrika dururken gitti Erdoğan salondan açılış yaptı ve insanlar da zannetti ki işte aman o yine onun müştemilatı devam ediyor.
Şuradaki fabrika ne acaba?
Aynı şey bir kompleks orası. Çok yıllardır var olan, yani 40-50 yıldır var olan çok eski bir fabrikadır orası.
Yani orada üretim var. Bu da ek yatırım yeri mi?
Hayır, hayır, hayır. Şu anda bor karbürde üretim yok.
Ama Erdoğan kurdelesini kesti. Belki 3-5 ay içerisinde üretime başlayabilirler. Ama bir üretim yok ve şu anda yapımı devam ediyor fabrikanın. Hatta çok detay da verdiler. Teknik ayrıntıya girmeyeceğim. Daha bazı bölümlerinin elektrik ruhsatları yeni alınmış fabrikanın. Şimdi bu güzel bir çalışma, itirazım yok ama şuna itirazım var. Bitmemiş, devam eden bir fabrika. Siz bunu fabrikanın içine girmiyorsunuz. Yani var olan fabrika insanlara göstermiyorsunuz. Göz boyamaya çalışıyorsunuz. Sanal bir takım açılışlarla algı operasyonu yapıyorsunuz. Nasıl Hatay'daki sözüm ona şu kadar şu masa büyüklüğünde hastane açılışı yaptılar ya da temel açılışı yaptılar. Biraz beton döktüler, fotoğraflarını hepimiz gördük.
Demir koydular.
Bu da aslında onun bir benzeri. Yani açılış yaparak insanlara algı operasyonu yapmaya çalışıyorlar. Bu doğru değil. Ben açıkça şunu söyledim. Bugün yine sizin vasıtanızla o çağrıyı yapıyorum. Eğer benim söylediklerimin yanlış ve yalan olduğunu söylüyorsanız yarın bana oradan bir ton bor karbür verin. İstediğiniz paraya satın alacağım ve ben bunu pazarlayacağım. Eğer becerebiliyorsanız deyin ki evet hazır, gel kardeşim satın al, istediğin paradan bunu sana satacağız. Ben almaya hazırım. Yok çünkü böyle bir üretim yok. Ama varmış gibi gösterip mış gibi yaparak ellerine geçirdikleri bir Pravda medyasıyla psikolojik algı yaparak,
Yani bu inşaat temelinde de aynısını gördük biz. Buradaki ben bu paylaşımı yaptıktan sonra Antakya Devlet Hastanesi ile ilgili yapılan göstermelik temel atma törenini yaptıktan sonra bana görüntüler gönderdiler. Akşam işte 50 kamyonun çalışmaya başladığını, bu yapılan temsili bir açılış. Temsili açılışlarda bu tür şeyler temsili olarak yapılır ve sonrasında işte tabii ben de ona getireceğim şimdi.
adı temel atma Murat Bey, temel atıyorsunuz.
Buradakinin de siz temsili olmadığını, sadece seçim öncesinde çalışma yapıyoruz izlenimi vermek için yapıldığını mı düşünüyorsunuz?
Evet, aynen öyle düşünüyorum. Çünkü burada başka bir hesap daha var. Buranın genel müdür muavini Balıkesir'den milletvekili adayı. Erdoğan'ın gözüne girmek için yapılmış bir operasyon bu. Ve Erdoğan da maalesef gidip oraya kardeşim bana fabrika açtırıyorsunuz ama nerede bu fabrika bir göreyim dememiş anlaşılan. Salondan işte yani ışıltıların altında bir açılış yapmış. Bu tabii son derece bana göre hem siyaseten yanlış hem de etik olarak yanlış. Ha şu söylense bunda sorun yok. Burada yapımı devam eden bir bor karbür fabrikası var. 6 ay sonra açılacak. Topluma hizmet verecek. Biz de alkışlayalım. Ama olmayan bir şeyi yalan üzerine bina edip Türk milletini kandırmaya çalışmak, bu bir siyasi yalan, siyasi bir algı operasyonu. Bir anlamda belki ifadem biraz ağır kaçacak ama Türk milletinin aklıyla alay etmek, duygularıyla alay etmek ve Türk milletini kandırmak.
Keşke daha önce başlayıp bitirselermiş çünkü bu toprakların bu fabrikalara ihtiyacı var. Bu karbürün
Kesinlikle, bakın bir daha söylüyorum, dünyadaki en büyük bor rezervi bizim, bu fabrikalara ihtiyacımız var.
bugüne kadar yapılmaması hata.
Bunlar çok kıymetli ama siz bunu yaparken insanların duygularını istismar etmeye hakkınız yok.